Yani amcaoğlu işleri biraz hızlandırmam icap etti.
Bak bak bak. Bak köpeğe bak ya, köpek seni. İşin var deyip ortadan kaybolmalar. Arabanın icadını hızlandırmalar. Sen ne işler çeviriyorsun la? Köpek.
Vallahi amcaoğlu ben var ya çok acayip bir şey yaptım he.
Ne yaptın lan?
Dilek'e evlenme teklif ettim.
Köpeğe bak ya, köpek seni. Dile evlenme teklifi mi ettin lan? Köpek, köpek.
Hem de ne köpek? Lan dur, lan dur. Lan. Habersiz bir de gizemli uzun köpek seni.
Hem de ne ala, bak bak. Köpek gibi köpek. Köpek, köpek.
Ne arıyorsunuz ya? Hey, ne arıyorsunuz?
Gel Cemilem gel.
Ne oldu?
Gel. Gel. Bak. Bu gizemli uzun köpek ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Dile evlenme teklif etmiş. <laughs> Yakında düğün var, düğün.
Anam ne diyorsun sen? Aferin lan sana. Aferin lan uzun köpek. Anam ye getirin köpeği. Seni köpek seni. Seni köpek. Köpek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum biz şimdi böyle seviniyoruz da. Dilek ne dedi?
Dilek?
He.
Evet dedi. Evet dedi lan, evet dedi.
Köpek, köpek, köpek.